ELAZIĞLI sanatçı Ömer Çapar'ın yeğeni Elazığ esnaflarından Turgay Ülker'in bir Ağustos iki bin yirmi iki yılında trafik kazası sonucu hayatını kaybeden oğlu Eren Ülker'in anısına çeşme yapıldı. Çeşmenin açılışına sanatçı Latif Doğan da katıldı. ELAZIĞLI sanatçı Ömer Çapar'ın yeğeni, Elazığ esnaflarından Turgay Ülker'in oğlu Eren Ülker, bir Ağustos iki bin yirmi iki yılında geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetmişti. Babasıyla beraber sanatçı Latif Doğan'ın annesinin vefatı dolayısıyla Malatya'ya taziyeye giderken mola verdikleri esnada yolun karşısına geçerken otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybeden Eren Ülker için sanatçı Latif Doğan'ın katkılarıyla Elazığ Cumhuriyet Ortaokulu'nda çeşme yapıldı.
Başta sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa olmak üzere bütün gelmiş geçmiş peygamberler, bütün evliyaların yüzü suyu hürmetine, bütün ölmüşlerimizin yüzü suyu hürmetine hasreten Eren Ülker'imiz, cennet kuşu Eren'imizin ruhuna El Fatiha.
Eren'in kaybının herkesi çok etkilediğini dile getiren sanatçı Latif Doğan, adının unutulmaması için çeşmenin yapıldığını kaydetti.
Babası ve babaannesiyle beraber benim annemin taziyesine gelirken yolda kahve almayı indiğinde bir trafik kazasına geçiriyor. Yani kendi acımızı unuttuk, Eren'in acısı bizi daha çok yaktı. Ama evlat hepimizin evlatı. Yani ateş sadece aileye değil hepimizin birden yüreğini yaktı. Fakat onun adını yaşatması için, onun devamlı isminin anılması için, yıllarca e, her suyu içen burada Eren'in ismini okuması bile bizleri şu an mutlu edecek ailesiyle beraber. Ben Eren'ime Allah'tan rahmet diliyorum.
Sanatçı Ömer Çapar, Eren'in hiçbir zaman unutulmayacağını söylerken babası Turgay Ülker de kendilerinin yanında olanlara teşekkür etti.
Genç yaşta kaybettik yeğenimizi. Allah mekanını cennet etsin. Acımız diner mi? Dinmez. Aile zaten zorda. Yengem zorda, ablası zorda, babası zorda. Zorlukları aşmak da Yüce Allah'ın vereceği sabırla olacaktır. Ben bu güzel gün için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bugünden kalmayacak. Eren'imizi unutmayacağız. Allah tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin. Eren.
Öncelikle çok teşekkür ederim Latif abime. Şu an çok duygulu olduğum için çok fazla konuşamıyorum. Abim çok değerli, abime çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Cumhuriyet İlkokulu Müdürü Zülküf Can Polat, Ülker ailesine sabır diledi.
Cenab-ı Allah mekanını cennet etsin. Evladımız hayrına yaptırılan bu çeşme aktığı sürece diğer dünyada mükafatını görecektir inşallah. Bizim okulu tercih, tercih ettikleri için de başta babasına teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Annesine ayrıca teşekkür ederim.